İslam'da ahlaki değerler çok önemlidir. Hatta diyebiliriz ki, İslam'ın temeli sayılır. Peygamber Efendimiz de bunu dile getirmiş, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim, buyurmuştur. Yani biz Müslümanlar için güzel ahlak, ibadetten bile önce gelir. Sana Hazreti Peygamber'in hayatından bir örnek vereyim. Bir gün bir adam gelip, ey Allah'ın Resulü, bana din hakkında bilgi ver, demiş. Peygamber Efendimiz de, huylarını güzel yap, diye cevap vermiş. Yani güzel ahlak, dinin özüdür. Sahabe efendilerimizin hayatına baktığımızda da bunu çok net görebiliriz. Mesela Hazreti Ömer, halife olmadan önce çok sert mizaçlıymış. Ama İslam ile tanışınca, Peygamber Efendimizin örnek ahlakı sayesinde ne kadar merhametli ve adaletli biri haline geldiğine hepimiz şahit olmuşuzdur. İslam'da ahlaki değerler saymakla bitmez. Dürüstlük, güvenilirlik, merhamet, şefkat, adalet, sabır. Bunlar sadece birkaç örnek. Bu değerlere sahip olmak, hem kendimiz hem de çevremiz için çok önemli. Çünkü güzel ahlak, insanları birbirine yaklaştırır, toplumu güzelleştirir.